Evet, korkunç bir görüntü biliyorum ama artık biz bunu <laughs> kabullendik. Çünkü yemek masası olarak kullanıyoruz orta sehpamızı, çalışma masası, ne bileyim çizim, dikiş için kullanıyoruz. Ve tabii ki bir zamanlar dekor için kullanıyorduk ki kedili evde bu çok zor. Çünkü üstündeki her şeyi atıyor. Çocuk gibi yani kediler. En son zeytin kırdım. Yani cam masada kıramadım şu an yemek masasında. Camı çatlar diye düşündüm. Ama zeytini muhteşem kırdı. Şimdi tabii zeytini kırınca zeytinden yağ sıçradı. Onun için yağ çözücü özellikteki bir deterjanla temizliyorum. Çok dayanıklı. Bu sehpayı alırken çocuklarımı düşündüm ve istedim ki böyle sersinler, her şeyi döksünler, yazsınlar, çizsinler, karalasınlar, legolarını çıkarsınlar, ne bileyim böyle bir şeyler yapsınlar. Ama benim çocuklarım çok böyle resim sevmiyordu. Onun için genelde oyun oynuyorlardı. Ya da arkadaşları geldiklerinde böyle kağıt oyunları falan oynuyorlardı. Ya da işte böyle abur cuburları seriyordum. Örtü seriyordum arkadaşları geldiğinde. İşte o zaman ona bayılıyorlardı. Yani benim için çok işlevsel. Yaklaşık 14-15 yıl önce aldık ve oldukça pahalıya aldık. Sanırım bu alışveriş yaptığımız mağazayla ilgiliydi. Şu anki fiyatlara bakıyorum. Bu modelde sehpa yok. İnsanlar artık daha kolay taşınabilir, temizliği daha kolay ürünleri tercih ediyorlar. Sanırım İstikbal Serra var. O model buna yakın. O da şu an fiyatı 700 TL gibi. Eğer satıştaysa bilemiyorum. Cimri'den baktım. Biz de ne kadar almıştık? İşte diyelim ki 15 sene olmuş. 300-350 gibi bir rakam almıştık ama o zaman bizim için çok pahalıydı.
Ve sonra herkes bir laf etti sehpama. Ben çok severek almıştım. Bu Carrefour'un kokusu güzel diye bunu kullanıyorum. Yağ çözücüden sonra. Çok fazla deterjan kullanmak istemiyorum. Çünkü kirlilik yaratabiliyor. Yani bir yüzeyin kirden ve partiküllerden arındırılıp temizlenmesi önemli. Ancak bunu uygun şekilde yapmamız gerekiyor. Çok fazla kimyasal uyguladığımızda aynı şekilde o yüzeyi kirletiyoruz. Kimyasal kirliliğe sebep oluyoruz ve çevreye tabii ki zarar veriyor. Doğal gibi görünüyor içeriği. Non-iyonik aktif madde %5 etanol. Sanırım bu mikrop öldürücü etanol. Hastane kokusunu andırır bazen. Bana öyle geliyor. Parfüm, koruyucu, çok uzun. Nasıl okunuyor bu? Metil kloro is hoti azolenan ve metil sotiazolinan ve boya varmış. Parantezin içinde kodunu vermiş. Böyle çivit mavisi mi denir, bebek mavisi mi denir? Çok güzel bir rengi var. Kokusu da çok güzel. İşte ben çok severek aldım. Yemek masamız yoktu. Koltukların ortasına bunu koyuyorduk ve bütün öğünlerimizi burada yiyorduk. Benim için çok iyi oluyordu. Çünkü bütün aile üyeleri farklı farklı zaman dilimlerinde kahvaltı yapıyorlardı. İşte ilaç kullanan vardı. O farklı bir zaman diliminde yemek yiyor. Çocuklar okul saatinde ve okuldan dönüş saatlerinde. Bizim evde böyle sürekli sofra bezi, yemekler ve bulaşık bir hengame oluşuyordu ve bu sehpa benim işimi çok kolaylaştırıyordu. Ama yakın çevre, arkadaşlar, akrabalar hep dediler ki siz kiracısınız, ne gerek var, taşınacaksınız, evleriniz uymayacak ve bir şekilde bizim yönlendirildiğimiz evlerde eşyalarımız gerçekten de eğrelti gibi durdu. Hatta bu evden önce taşındığımızda karşı komşumuz eşyalarını sığdıramamış ve o sebeple bizim evi tutmamışlar. Bizim eşyalarımız da böyle silme silme oldu. Çünkü küçücük bir salondu, bölünmüş bir oda. Yani çok düzenli değil, eski bir evdi. Şu anki evimiz bu yönden harika. Tam bir kare salon. Eşyalar çok güzel duruyor. Kullanımı harika. Ama bu eve gelene kadar benim eşyalarım battı, çıktı. Koltuklarım kirlendi, yüzeyleri delindi, örtüleri işte dokumaları, sehpam çizildi. Sürekli kullandığımız için, yemek masası olarak kullandığımız için yandı, izler kaldı. Yine işte bazı eşyalarım taşınma sırasında Düştü, parçalandı ve açıkçası benim artık bütün eşya hevesim bitti. Bu eşyalara olan sevgim de bitti. Oysa ki o kadar mutlu olmuştum ki bu eşyaları aldığımızda. Şimdi tasavvufta insan değerlidir, doğa değerlidir, eşya da değerlidir. Benim ihtiyacım buydu ve bunu aldım. Çünkü evlenirken eşya almamıştık ve sonrasında böyle güzel bir şeyler almak istedik. Ama etraf o kadar çok eleştirdi ki açıkçası eşyalardan soğudum ve sanırım ondan sonra hor kullanmaya başladım. Mesela işte ısıtıcı kullanmak, bir nihale kullanmak yerine tencereyi direkt koydum, borcamı direkt koydum, çaydanlığı direkt koydum, bardağı direkt koydum ve böyle bir görüntü çıktı ortaya. Oysa ki insanlar yorum yapmasaydı, tamam güzel, güle güle kullan deselerdi sanırım daha severek kullanacaktım eşyalarımı. Ve tabii ki bulabildiğimiz evlerde oturduğumuz için, bütçe kısıtlı olduğu için her eve uyum sağlayamadı eşyalarımız. Yani böyle temiz temiz gönlümce kullanamadım ve oturamadım. Kısmet böyleymiş, yani yapacak bir şey yok. Şimdi yağı gitti, parfümünü de sildim. Ve şöyle tarihi eser bir örtüm var. Bunu da deterjana bastıracağım beyazlamasını sağlamak için. Ve tamir edilmesi gerekiyor. Çünkü zamana bağlı olarak artık erimeye başladı. Bazı kişiler bunları kesiyorlar, çanta yapıyorlar, işte bir şeyler yapıyorlar. Ben kıyamıyorum. Eğer bir gün kesersem de şu motiflerini tek tek kesip böyle sarıp perde gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. İşte böyle. Sonra böyle mutlaka kitap bırakıyorum. Birkaç tane kitap var aslında. Şöyle mesela bir tane kitabım var. Ama o kadar eski ki bunu da tamir etmek gerekiyor ve bir türlü zamanım yok. Tamir edemiyorum. Dekopaj yapmıştım. Böyle çınar yaprağı yapmıştım. O da çok fazla toz tutuyor. Bu süpürgeye ince çorap geçirip onunla temizliyorum. Sehpanın böyle tam merkezinde kitap görmek beni çok mutlu ediyor. Onun dışında vazonun içine çiçekler ıslıyorum. Çiçekler çok mutlu ediyor. Böyle abur cubur mesela meyve tabağa koymak çok mutlu ediyor. Küçük kutular koyuyorum.
Mesela şöyle bir reyhan. Bunu pazardan aldık. Bu da oğlumun çok severek kullandığı bir termosu. Mesela şöyle bir görüntü beni acayip mutlu ediyor. Dışarıdan geldiğimde bütün yorgunluğum gidiyor ve şöyle dokunduğumda bana aromaterapi etkisi yapıyor. Şifa veriyor. Çok mutlu oluyorum. Ama bugünlerde böyle çiçekler koymuyorum çünkü kedim patisini içine sokuyor ve oradan su içiyor ve kedim dedim hemen geldi zaten. Onun dışında böyle kutular bırakıyorum. Bu kutunun içinde işte böyle ıvır zıvırlar var. Bu da şeydi, kestane şekeriydi. Hediye gelmişti bize. Bunu boyadım. Normal boyayla cila bile atmadım. Aa, hayır kızım. Anneciğim o yenir mi ya? Ha? Bebeğim. O yenir mi kızım? Niye öyle yaptın? Mesela işte şöyle kutular bırakıyorum. Bazen şöyle üzerine mum ya da işte küçük hediyelik objelerden bırakıyorum. Beni çok mutlu ediyor. Ama dediğim gibi elimizde olmayan şartlardan dolayı bazen eşyalarımız bizden uzaklaşıyor. Biz de eşyalarımızdan uzaklaşıyoruz. Son dönemde popüler olan, kolay taşınabilir olan, temizliği kolay olan mobilyalar. Elbette ki bu kişilerin durumuyla alakalı. Yani şu anda küçük çocuğum yok, etkinlik yapacak kimse yok ya da öğün aralığı düzensiz olan bireyler yok evimizde. Öğünlerimiz artık düzenli ve dolayısıyla artık sehpa ihtiyacımız yok. Ama böyle kalabalık aileler için bence çok iyi bir tercih.